Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Umikids'e hoş geldiniz.
Umikids'e hoş geldiniz. Evet. Bugün alfabe bir günümüzü yönetiyormuş.
Alfabe bir günümüzü yönetiyor. yirmi dört saat alfabe.
Evet. yirmi dört saat alfabe günümüzü yönetiyormuş. Ama daha çok seninkini yönetecek diye düşünüyorum.
Makyaj var.
Düşünüyorum. A, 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 A. A'dan Z'ye kadar gideceğiz mi böyle?
Evet.
A, A ne yapacağız o zaman?
A. Ağlamaya çalışacağız.
Sabah sabah.
Böyle kendimi sıkıp.
Sabah sabah ağlamaya çalışacağım.
Evet.
Hmm.
İlk sen dene, ben şu köşede bekleyeyim.
İyi al.
Dene böyle sık kendini. Azıcık daha dene.
Bak bir gözlerim böyle yaşarıyor mu bak.
Ben ağlıyorum.
Bak bak. Benimkiler de doldu.
Bakın akıyor, bakıyor.
Konsantre olmak lazım. Bak doldu. Doldu da zor akması vallahi.
Birazcık evet. Sen yap şimdi, birazdan ben yapacağım.
Oyuncuların işi zor. Ama biraz oldu, yarısı oldu. Sabah sabah ağlanır mı ya? Bakayım. Ağlama çocuğum. Ağlama çocuğum. Ağlama.
Ben ağlıyorum.
Bunu yaptık mı? A bitti. A bitti, ben gidiyorum.
<laughs> Evet.
B ne?
Şimdi B.
B. B harfimizde ne yapsak?
Bilgisayara bakmak, bilgisayardan oyun oynamak.
Evet.
Bilgisayarımızı alalım. Bilgisayara bakıyoruz.
Umikids videoları seyrediyoruz. Oh. <laughs> Büyütebilirsin ekranı. Bilgisayar. Sonra C geliyor.
Biraz boş misin?
Biz bilgisayarda oynayalım. C'de ne vardı acaba?
C cips.
Aa.
Cips yemek.
Cipsimiz var mı ki?
Var galiba.
Aa, iyi, ben bilgisayar seyredeyim, sen cips al gel. <laughs>
<laughs> Tamam. Cips alıp hemen geliyorum.
Ege her şeyi biraz sana öğretiyor. Bu güzel. Bilgisayar seyredecek biz. Bilgisayarla oyun oynayacak biz. Ne var öyle ya, bir şey mi var? Biz dünyaya bir tane bir şey koydurdun yalnız. İki kere gelirse. C harfi mi geldi?
C.
C harfi gelmiş.
Onu o zaman ikisini bir, bir arada yapalım.
B ile C bir arada.
Hı hı.
Bilgisayar izlerken cips yeme. Ay bu felaket.
Sesi yine dondu bunun ama açık.
Sirke. İyi, bizimki arka arkaya bitiyor. Bu yirmi dört saat sürer mi? yirmi dört saat nasıl sürecek zaten?
on iki saat sürecek.
Hı.
Bu arada bu videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Bu hangi oyundu?
Isır, yala veya hiçbir şey yapma meydan okuması.
Isır, yala ve hiçbir şey yapma. Hmm, tamam. D'de ne vardı bu arada? Dans.
Şey var daha ya.
Aa, noktaları da mı yapıyoruz?
Evet tabii ki.
<laughs> Hmm. Şey, ben çan çalayım.
O zaman Ç'ye geçelim. Çamaşır yıkamak.
Çamaşır. Elde mi yıkayacaksın?
Makine yapacağım.
Elde yıka, ben sana birkaç çamaşır vereyim, yıka valla.
Öyle niye yıkıyorum ya?
Makinede çamaşır yıkama mı olur ya? Elde yıkayacaksın. Challenge değil mi bu?
Kapayamıyorum.
Oh, çamaşırlar da yıkanıyor. Ç'de çamaşır, gel. Oh, çamaşırlar da atılıyor. Sevdim bu alfabe gününü. T'de de temizlik.
Benim
Evi temizle.
Yok, o biraz zor.
Koy koy, öbür arkaya düştü. Siyah, öbür siyahı da koy oradaki.
Ne?
Kapa kapa. Deterjanı alalım. Kapı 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 hızlı.
Kapayamadım.
<laughs> Yok yok, getir.
Bunu mu koyacağım?
Ben sana yardım ederim. Çok ağır.
Ben koyarım, ben koyarım.
Hı, şuraya. Şu büyüye, çok değil.
Maviye mi, yere mi?
Buraya. Buraya. Biraz da ötekine. Ortaya. Evet.
Ben niye yapıyorum? Bu senin görevindi.
Bana ne? Çamaşır. Bu alfabe senin. Evet. En başa basar mısınız Mira Hanım?
Bunu.
En başa.
Bunu.
Hı.
Evet, Ç maddemiz de tamamlandı. Şimdi D var.
Ç süperdi. D.
Yani dans etmek.
Oley. Dans. Ben böyle yapıyorum. D, D, neydi bu? D, D,
Evet, D maddesi de tamamlandı.
D bitti.
Dans ettik. Şimdi elma yiyeceğiz.
A, E güzel. Elma. Ve
E maddesindeyiz.
E maddesi. <laughs> E harfindeyiz.
E maddesi, E harfindeyiz.
Ve elma yiyoruz. Buyurun keyifle elma yiyin. Elma da güzelmiş. Kütür kütür kıtır kıtır bir elma.
Isıramadım.
Niye? Çok sert elma. Ay güzel, ben severim. Ben de yiyeyim bir tane. Evet, sağlıklı besleniyoruz. E harfinde elma yiyoruz.
Hı hı. Şimdi Snapchat'ten birkaç tane fotoğraf çekileceğiz. Çünkü F maddesine geçtik. Etrafıma bakın. Aa, sen çıktın.
<laughs> Beni de aldı.
Bakın.
Nerede? Dubai'deymişsin.
Şurayı görebiliyor musunuz?
Hmm. Seni göremiyoruz ama.
Evet, şimdi ben de çıktım. Bir fotoğraf çekilelim. <laughs> Ne yapayım? Yüzümü çek yani.
Fotoğraf güzel oldu.
Hmm, bu neymiş? Bakalım. Aa, çok güzelmiş bu da. Hmm.
O ne?
<laughs> Böyle kafamda insan çıkıyor. Buradan seçiyorum.
Allah Allah.
Fotoğraflar buradan seçiyorum. Fotoğraflarımı seçiyorum.
<laughs> Güzelmiş.
<laughs> Bu güzelmiş kalp içinde. Bakalım bu ne?
Fotoğraf çektin mi?
Çektim. Hmm. Güzelmiş. Yeni yeni filtreler gelmiş. Oo.
Bu ne?
Bunu da video çekelim.
Evet, geldik G'ye.
Penası nerede bunun?
G'de gitar, bilmiyorum. Penasız çalamıyor musun?
Yok.
<laughs> Hay Allah, ben yardım edeyim.
Tırnaklarımızın değil. <laughs>
Evet, Mira'nın gitar dinletisini dinliyoruz.
Bir şey, bir şey söyleyeyim. Öğretmen bize bir gitarla şey öğretmişti ama aynı ses çıkar mı bilmiyorum. Elektro gitar ya bu.
E bir çal da duyalım.
Bu gitara başlama mı?
Annem de gitar müthiş göründü. Böyle bu gitar müthiş göründü. Elim, elim çok titriyor benim ya.
Evet, gitar da çaldık. Şimdi H'deyiz.
Çaldık.
H. H.
Yani tut ellerimi böyle.
Oo.
Halay çekiyoruz. Ah parmağım çok acıdı. Ah.
Halay. H'de halay. Başka bir şey bulamadık mı ya?
Hayır.
H'ye. Halıları silkeleyebilirdik.
Dur ya şuraya gideceğim. Gel bir, iki, üç, hop.
iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, hop.
iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. İşte halay bitti. Ay yoruldum. Halay beni terletti ya.
Tamam.
Hadi H.
Şimdiki madde H, sonra ışıkla disko yapmak.
Ne? H. Ö. Işıklı disko mu?
O zaman içeri gidelim.
Işıklı disko. Evet, odadaki ışıklı disko yapacakmışız. Evet.
Açalım.
Ha, rengarenk.
Oturalım. Flash. Çok belli olmadı. Gece yapsak daha iyiydi ama.
<laughs> Gece evet belli olur bu.
Ama yanıp sönüyor yani.
Evet, disko oldu. Yataktan düşme.
Biraz da ben seni çekeyim. Hola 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 hola.
Evet, İ'ye isim, şehir, hayvan bulduk.
İyi. İsim, şehir, hayvan. İsim.
İsim, yani oyun. İsim, şehir, hayvan, bitki, eşya, ünlü. Evet. A, L.
L.
Hadi bakalım yazalım.
U.
Ben benimkini çekeyim, göstereyim size. Bakma.
Neye?
Kağıdıma.
Ama küçük kalem şurada. Neydi?
L, L. Şehir diyor, şehir. Aa, şehir dur. L, L. Ay en zor harfi gittim buldum.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç yazamadım, tamam mı? Full yanlış oldu ve çok Türkçe oldu. Ünlünün adı.
Sen bildin buldun mu?
Ha bakıyor.
Ay şehir ne ya? Ay bakma.
Sen baktın.
Ya bakıyorsun.
Arkadaşlar bak benimkiler.
<laughs> Tamam sen göster.
Sen de göreceksin.
Ben bak. Şehir değil yani. Bir biliyorum L'li bir yer tabii. Herkesin hep kullandığı L'li ama şehir değil. Tamam benim de bitti.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
Ama şehrim yok. Hadi isim söyle Lale.
Leyla.
on.
Bitkiye ne yazdın acaba?
Şehir yok.
Dur.
İkimizin de yok, bulamadık. Lama.
Leylek.
Aa on. Leylak bitki.
Lale.
Evet sen Lale yazacaksın diye ben leylak. Lamba.
Lavabo.
on. Leyla Sayar.
Lady Gaga.
Vay.
Lady harika yazmamış mıyım?
<laughs> Evet isim şehrimiz de bitti.
Lady müthiş. Oh. Nasıl?
Jonglör oldun ama topu bir tane.
Jonglör. Topu bir tane ama e, şey e, caddeye gidebilir.
<laughs> Kaybettin. Çevireceğim.
Çünkü havaya, evet.
Tek top mu? Tek top niye caddeye gitsin?
Şu an havaya atınca tutması çok zor ben.
Çok da havaya atma işte, böyle üç top çevirir gibi. Hayır, böyle böyle yap bari de bir jonglör olsun.
Olmuyor işte, al dene dene.
Sağ sol. <laughs> Havaya at. Havaya at, tut. Tutamam. Aa, ben deneyeyim.
Al sen dene bak. İki elin arasında dene. Kuş çok güzel uçuyor. Al. Müthiş. O da çok jonglör. Havadan at azıcık.
Şurada gördüm konuşanı.
Nerede?
En tepede.
Şu dev ağacın yapraklı. Aa, yerim seni ben.
J'de bize katılan arkadaş. Nerede o?
Evet.
Heh.
Topu atayım mı?
İşte sabahlara kadar evimizin camında konuşan buymuş. Bulduk.
Aa, evet. Arkadaşlar bir, bir kuş var. Nerede olduğunu bilmiyorduk. Bu galiba o. Bu tatlı kuş.
Evet.
Ee, gece biz yatarken sesler duyuyoruz. Bi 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 diye çok güzel.
İkisi konuşuyor.
İki kişi böyle karşılıklı diyalog yapıyor, konuşuyorlar.
İşte o bir tanesi bu.
Bir tanesi bu. Şu sesi de aynı.
Evet, J'imizi de yaptık. Şimdi sıradaki harfimiz.
Evet.
K harfindeyiz. K'da kitap okuyacağız, değil mi?
Kitap. Evet.
Evet, onu da eve gidip okuyacağız şimdi kitabımızı.
Evet, şimdi eve gidiyoruz.